Mersin'in Erdemli ilçesinde ailesiyle çiftçilik yapan iki çocuk babası Muhammet Bulut, iki yıldır ata tohumuyla hem yaz hem de kışın örtü altında domates yetiştiriciliği yapıyor. Dede ve babasından kalma tohumlarla yörede köy domatesi üreten Bulut, bu yıl beklediğinin üzerinde bir verim aldı. Örtü altına Ekim ayında tohumdan ürettikleri fideleri diken Bulut, altı aydır düzenli olarak domates hasadı yaptı. Şu ana kadar yirmi beş ton ürün alan Bulut, halen gün aşırı hasatla iki tona yakın domates toplamaya devam etmesi dikkat çekti. Domatesin ata tohumu olduğunu anımsatan üretici Mahmut Bulut, verimi çok güzel, bitmek bilmeyen bir domates türü dedi. Üretimi açıkta devam edeceklerine değinen Bulut, ata tohumunu herkese önererek organik ürün vurgusu yaptı.
Bu ata tohumudur. Yani atamızdan, atalardan kalan bir tohum. Verimi çok güzel. İşte Ekim ayının sonunda ektik. Bitmek bilmeyen bir domates türü. Organik, lezzeti çok güzel. Şu ana kadar yirmi beş ton civarında hasat yaptık. Açık alanda ekeceğiz bunu. Onu da Kasım Aralık ayına kadar toplayacağız.
Üretici Mehmet Bulut'la birlikte domates üretimi yapan eşi Emine Bulut'sa beklentilerinin üzerinde bir hasat yaptıkları için mutlu olduklarını kaydetti.
Bu sene beklentimizin üstünde bir verim oldu. Çok şükür. Fiyat da iyi. Allah'ın verdiğine şükür.